TMK 55. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 55. maddesi şu şekildedir. Tüzel kişilik hakkında saklı hükümler madde 55. Kamu tüzel kişileri ile ticaret şirketleri hakkındaki kanun hükümleri saklıdır. Başlık. TMK 55. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi, tüzel kişiler. Konu başlığı. Üst başlık. Madde başlığı, tüzel kişilik hakkında saklı hükümler. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 55. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Kaynak kanundaki kenar başlıktan esinlenen yürürlükteki metnin kenar başlığı, kanun yapma tekniğine uygun olarak kısaltılarak, saklı hükümler şeklinde kaleme alınmıştır. Madde, yürürlükteki metinden ve 1984 tarihli ön tasarının 53. maddesinden farklı olarak, tek fıkraya indirilmiş ve yürürlükteki metnin, iktisadi bir gaye takip eden cemiyetler, şirketler hakkındaki hükümlere tabidir şeklindeki ifadesi, gereksiz olduğu düşüncesiyle hükümden çıkarılmıştır. Hukuk sistemimizde dernekler, dar anlamda iktisadi amaç güdemeyecekleri ve üyelerine iktisadi yarar sağlamak yahut kazanç paylaştırmak amacıyla kurulamayacakları için, bu amaçlar için kurulabilecek ve tüzel kişiliğe sahip bulunacak kişi toplulukları da sadece ticaret şirketleridir. Bu sebeple, maddede sadece, kamu tüzel kişileri ile ticaret şirketleri hakkındaki kanun hükümlerinin saklı olduğu belirtilmekle yetinilmiştir.